Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us'ta e, yargı dağıtacağız. İnşallah imposter oluruz. Şu anda Discord ekibiyle beraber sizlerle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz hazır. Oyuna geçeceğiz. Öncelikle bir arkadaşların seslerini alalım. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet, beni de iyi trollediler. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam. <laughs> Başlatıyoruz abi. Mikrofonları kapatalım. İnşallah bugün imposter olarak yargı dağıtacağız. Ananın yeah! Nokta atışı. Evet abi. Bakın şimdi imposter nasıl oynanır, nasıl yargı dağıtılır onu göstereceğim sizlere. Hemen Electrical Room'a girip şöyle şuradan bir O B S'i kontrol edelim. O B S kayıtta, tamam. Total task'ı doldurmuyor zaten.
Abi, abi. E, Tubo, Tubo'yu gördüm. Tubo e, Vent'ten çıktı. Elektrik odasındaydım.
Yalanını kamera nerede neredeydin neredeydin neredeydin?
Gördüm, Tubo'yu gördüm. Vallahi billahi gördüm. E- elektrik odasındaydım.
Elektrik odasındaydın.
E, görev yapıyordum.
Bir dakika, elektrik odasıydın. Elektrik odasındaydın ve ventten çıktım.
Seni gördüm abi. Vent'te gördüm seni.
Senin yalanına lan geç.
Evet abi seni harbi gördüm abi.
Selena da oradaydı amına koyayım. Kime yalan atıyorsun?
Gördüm abi seni gördüm.
Selena da oradaydı.
Bir şey diyeceğim.
Ne yalan sıkılıyorsun lan?
Hayır abi ben seni gördüm. Seni Vent'te gördüm ben cidden.
Upload görevinin üstündeydim. Yalanını yiyeyim ya.
Cidden ben seni Vent'te gördüm. Hayır abi.
Lan de get.
Ama bak Tubo harbi diyorum.
Oğlum salak salak suçlama yapıyorsun. Boş boş suçlama yapma.
Vallahi abi.
Bence beyaz imposter. Beyaz abi.
Hayır vallahi ben değilim bak Tubo vallahi.
Lan ne valla ben değilim kardeşim.
Tuğberk abi çıkabilir bilmiyorum.
Selena da odadaydı. Selena da electrical room'daydı.
Berk abi vallahi billahi ben gördüm.
Sen neyin yalanını atıyorsun? Selena da odadaydı, elektrikteydi. Sen kime yalan atıyorsun?
Hayır abi. Sen ama alt tarafta seni göremez ki o.
Ne demek göremez?
Ben seni gördüm.
Yanımıza geldi lan.
Abi ben seni gördüm.
Adam
Abi sen
Lan upload görevindeydim.
bir, de, bir şey söyleyeyim
Selena'ya
Upload, upload
tamam.
kesin abi.
Ya of, bir dakika.
görevindeydim.
Eğer S S C B öyle bir şey yapmış olsaydı bu kadar belli etmezdi. Ya impostor olsaydı bu kadar belli etmezdi. Ben güveniyorum ona.
Ya abi ama
Tuğberk abi benden
Ben beyaza verdim.
bir dakika.
Abi harbi diyorum vallahi billahi Tube. Selena'yla Tube ya.
Lan Selena.
Bir dakika ben bir
Sağ ol.
Oğlum adam electrical room'a yeni girdi.
Tuban'ın Selena'nın olması imkansız.
Sen salak mısın? Nasıl? Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi?
Ya ciddi misin ya?
Creawmate eğer, Creawmate eğer çok salak saçma oynuyorsun şu an. Selena da değil, ben de değilim. Neyin saçmalıyorsun oğlum?
Ben Vertener'den girdim.
Göreceğiz abi, tamam göreceğiz. Attınız beni boşa.
Boşa diyor ya, yaptığı suçlamaya bak. Geri zekalı ya. Vent'ten çıktı diyor. Oğlum Vent'ten de çıkmadık. Salak mı bu çocuk ya? Yok böyle bir şey. Boş yere astırıyordu vallahi. Bala göte astırıyordu. Yok böyle bir olay ya.
Abi Timu ile birlikte bulduk. Bu arada Timu safe çünkü e, ben Medbay görev Medbay'da e, scan görevini yaparken e, s- Timu'nun da vardı. Wait for Timu yazıyordu.
Aynen. Ben de vardım orada.
Kırmızı ve S A'da değil.
Ben de Zemzem'i safe'ledim çünkü öldürse öldürürdü beni.
Aynen.
Aynen. Ben de seni seviyorum.
Tamamdır.
Hamster Timuçin'i safe'liyor.
Evet.
Ben de Hamster'ı
Ee,
Ben de
safe'liyorum.
Zemzem'i kim safe'liyor?
safe'liyorum onları.
Ya da Zem Arda'yla
Arda ben. Arda ben.
Arda, Arda.
Arda'yla Zemzem, Timuçin ile Hamster değil mi? Geriye Enes, S A, Frozen'la ben kalıyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Frozen'la S A'da, S A da aslında bizimleydi Medbay'da.
Aynen.
Ama belki kaçıp geldiler. Onu bilmiyorum.
Ben sizin görüş alanınızdaydım.
Abi
Direkt
Hepimiz birlikte
admin'e
kafeteryadan direkt Medbay'a girdik.
gelmiştik.
İlk oyun başı oyun başında ee, sol tarafa giden birini gördünüz mü?
Kafeteryadan direkt Medbay'a girdik. E, aş sol
Biz
Çünkü daha yeni
Hayır
tarafa doğru.
başladı oyun.
görmedim.
Oyun yeni başladı. Ya öldürüp öldürüp ventledi.
sarı ve
Vent'in içinde de bekliyor olabilir. Vent'ten de çıkmış olur. Ee, Medbay'daydınız. Medbay'a geçmeden Electric Room'da kim vardı?
Tuğberk abi. Asanes sola, sola doğru gitti diye biliyorum.
Kim?
Yani galiba Asanes sola doğru gitti diye.
Abi ben storage'e gittim. Ben storage'e gittim.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi çünkü ben abi
Şöyle olmuş da olabilir.
Evet, bir dakika.
bir dakika.
Beyler bence skip verelim.
Bir şey, biri bir şey diyordu.
Oyun baş
Biri olmuş olabilir diyordu. Nasıl olmuş olabilir?
Ben diyordum. Ee, ventlemiş olmuş olma, e, olmamış olabilir. Çünkü öldürüp kapılar kapanıktı zaten. Bizim görmemiz görmememiz için <laughs> ventlememekten kaçınıp direkt şey yapıp yürüyebilir alttan.
aynen.
Çünkü Medbay tarafına giremez.
İşte onu soruyorum.
E, reaktörde ve elektrik
Elektrik işte elektrikin orada kim vardı diye soruyorum o yüzden.
Hayır ben elektrik.
Bak abi Asanes var.
Ay, abi benim bir infom var.
Evet, infonu alalım.
Daha demin S S C P yani o Sovyetler Birliği arkadaşımız daha demin dediği üzere seni suçlamıştı. Ondan sonra orada Selena da var dendi ve Selena öldü.
Hayır, Selena ile beni suçladı. İkisi de bak dedi ki Tubo ile Selena imposter dedi.
O zaman e, Selena safe olduğuna göre Tuğberk abi kalıyor geriye.
Abi
Mantığa bakar mısın? Yemin ediyorum bu kadar gerizekalıca bir crewmate oynayışı yok ya.
Beyler skip verelim. Elimizde net bir info yok.
Emin değilim ya.
Abi bilmiyorum, öyle dediler diye yapıyorum.
Verin.
Yoksa bilmiyorum.
Abi net bir info yok. Adam götünden uydurup ventten çıktı infosu atıyor upload görevi yaparken. Bu kadar olamaz ya. <laughs> Imposterlar kazanacak oğlum. Tenches Ey Makarina. Birinin imposter olduğunu nereden anlayabilirsiniz gençler? Sadece upload görevlerine dikkatli.
Amster en son çıktı deyip de bir info verebilir miydik diye bakardım da. Gerildim. Diğer imposterla beraber oynamam lazım.
Ee,
Abi.
Evet.
Ee, şey, katilin virüsünü bulduğum gibi.
<coughs> Ben kendimi haklı duruma çıkartabilecek iki tane infom var.
Ee,
Devam et sen.
abi teyzem elektriğe gitti. Ondan sonra bir süre bekledi. Ee, ben kameradaydım.
Ben elektriğe gitmedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha, elektriğe gittim,
Evet.
Abi bir dur.
Bir dakika dur dur devam etsin.
oradan ayrıldım.
Ee, teyzemden içeri girdi ama kapının önünde de vardı. Yani ben teyzemden olduğunu düşünüyorum. Yani büyük ihtimal elektrikleri kesip kapının önündekini öldürdü. Ee, öyle.
Abi ben direkt ben de
Şöyle söyleyeyim bir saniye. Ee, bu ee, neredeydi? Sağ tarafta Communications'ın üstünde bir yerde bir yer- ee, şey vardı. Ad, eh, neydi? Oksijen O ikinin yanındaki oda neydi?
Navigasyon.
Navigasyon odasında. Heh, navigasyon odasındaki ee, upload görevine giren ilk arkadaş kimdi? Arda sen miydin?
Upload görevi yapmadım mı?
Kimdi oradaki? Upload görevini yapan kimdi en sağ tarafta?
Maviydi, maviydi. Sonra sen vardın Tuğberk abi. Sonra ben geldim. En sonra da Gizemzem geldi.
Mavi miydi?
Yanılıyor muyum?
bir şey söyleyebilir miyim?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum rengini. Aga mavi ise bok yoluna gitti, Niyazi oldu. Mavi direkt Creawmate diyecektim. Ee, bir de biriyle baş başa kaldım. Kimdi o? Zemzem olma ihtimali var. Zemzem'le baş başa kaldım. Birinin total task'ımı görmüş olması gerekiyor çünkü yani ilk ben e, As Enes geldi. As Enes geldiğinde ben görev yaptım. Total task doldu. Beni izledi hatta. Ondan sonra ben onu kontrol ediyordum. Zaten diğerleri geldi.
Konuşabilir miyim?
Konuş Efe'cim.
Abi e, biz seninle birlikte sağ sol tarafta e, o üstte koridordan çıkarken sen aşağı mı gittiydin?
Şu an zaten bir imposter var.
Evet aşağı indim.
Hı. Ben orada e, şey sandım. Bir anda kayboldum da kontrol ettim.
Yok yok aşağı indim.
Ben şey yaptım sandım.
Ben de konuş ben de konuşabilirim.
Evet.
Ben söz istiyorum yazdım ama.
Berk abi, e, sen bir dakika.
Evet söz isteyen bir dakika sen devam et.
E, abi ben teyzemden olduğundan çok net eminim. Çünkü etrafta kimse yoktu. Sen ondan önce geçtin yani.
Ben
Teyzemden sen
Zemzem benim yanımda.
elektrikten çıktım bu
geçtin
Zemzem benim
arada.
önden.
yanımdaydı. Biz Electrical Room'un oradaydık zaten. Ama ceset falan yoktu. Ee, Arda sen söyle hemen.
Tuğberk abi ben e, Asenes'ten bir
Tam bir impostor var şu an.
Bir dakika.
ya bir dakika Asenes'ten şüpheleniyordum ama adam öldü. E, ben bir de şu konuda bir şey söyleyeceğim. Biz Frozen'le birlikte bulduk o mavi cesedi. Ben ilkinde raportlamayı düşünmüyordum. Bir içeri gidip bir bakacaktım. Vent'ten kaçmaya çalışan olabilir mi diye. Benim infom buydu.
Tamam.
Süre doldu, ben de size söyleyeyim.
Mikler kapansın gençler. Abi hala Fixed Light devam ediyor. Çok güzel bir şey bu. Şuna bayılıyorum. Ve büyük ihtimal kazanacağız gibi. Ama double kill atmamız lazım. Tamam. Öyle neden var mı diye bir kontrol ettirelim. Şöyle electrical room'u bir kapatalım abi. <clears throat> Hangi görevler varmış? Medbay'de iksir görevi var. Ona gidiyormuş gibi yapalım abi. <laughs> Çok gerginim. Şu an aşırı gerginim. Hamamster total task'ı doldurmadı diyeceğim. <clears throat> Öldürmeyip güvenini kazanacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ne?
Abi infom bir dakika sus.
Aynen dolu.
Bir dakika.
Dızemzem öldürdüğü gibi reportladı. Tuğberk abi de
Kahverengi.
Y-
onun yancısıydı.
Kahverengi.
Dızemzem.
E şu anda
Hayır, şu anda bir impostorumuz var. Kahverengi.
Hayır, Dızemzem bana şu an
Ben de yakaladım.
tam ilk.
yönelik bir şey yapmaya çalışıyor. Sen yakalamadın.
Hı hı.
Öldürdüğün gibi reportladı.
Evet, evet, evet,
Abi görürsünüz.
Hayır.
evet.
Tuğberk abi de arkasından geliyordu. Yalan mı Tuğberk abi?
Yalan.
Lan sen öldürdün oğlum The Zemzem.
Nasıl yalan?
Ben kahverengi mi gördüm?
Hayır.
Hayır bir dakika.
Abi.
Ben
Abi bir dakika.
Zemzem'le yan yana siz öldürdünüz.
Tuğberk abiyle Dizemzem gördüğünüz üzere bakın ikisi birlikte bir aradalar. Ben Dizemzem'i ilk önce
Konuşabilir miyim?
Evet. Ver.
safelemiştim ama şu an safelemiyorum.
Ben dediğimi gördüm.
Evet.
Timur'u ve Hamster'ı safeliyorum.
Evet.
Ee, Hamster'ı da Hamster'ı da aşağıda Tuğberk abi öldürdü.
Konuşa.
Dizemzem, Dizemzem de Emergenci de Timu'yu öldürdü. Çünkü Timu Dizemzem'in yaptığını
E,
Yalan.
görmüş.
Emer neredeydi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
konuşabilir miyim?
Dur, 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 dur.
Abi konuşabilir miyim?
Bir dakika. Arda şimdi ben neredeyim? Ben neredeyim şu anda? Neredeyim şu an?
Sen şu an Emergenci'deydin.
Kafeteryanın Medbay'in Medbay'in oradaki kafeteryanın kaf, ka- neredeydim?
Sen şu an Emergenci'deydin.
Neredeydim?
Emergenci var ya işte kafeterya.
Kafeteryanın ne tarafındaydım? Ben ne tarafındaydım? Sol tarafında, kapının girişinde değil mi?
Soldan sağa gidiyordunuz.
Kapının girişinde.
Soldan sağa gidiyordunuz.
Soldan sağa mı git?
Timu'yu siz öldürdünüz abi.
Ben tamam, ben sol
Bakın
Bir
bir dakika.
yani orada böyle savunuyorlar.
Bir dinle, bir söz kesme, bir dinle. Sol kapının girişindeydim ben. Ben gelirken alt taraftan sen, e, seninle beraber kim geliyordu görmedim. Zaten direkt öldürüldü. Seninle beraber birisi geliyordu. Tam Emircan e, düğmeye basacak diye sen orada kestiniz. The Zemzem de benim e, önümden gidiyordu. The Zemzem'le benim aramda baya bir mesafe vardı.
Ben tek Ayşe'yi gördüm.
İçeri girdiğimizde sen beraber
info mu?
Bak.
geldiğin kişiyi direkt öldürdün. Büyük ihtimal o senin imposter im,
Tamam. Tamam. Sözüm bitti mi? Sözüm
Tuğberk abi bir dakika.
Ben kaldırdığını gördük.
imposter
İnfom var, infom
Bir
imposter olduğunu
var.
dakika bir dakika ya.
bir dakika. Imposter olduğunu kanıtlayacak diye adam düğmeye basmadan kafasını kopardın. The Zemzem de direkt reporta bastı. Zaten bak
Bak bak bak bak.
Tuğberk abi.
Arkada gördüğünüz üzere
Sen reportlamaya çalıştın,
imposter,
Dizemzem Tuğberk abi doğruluyor.
reportlayamadın.
Tuğberk abi Dizemzem'i doğruluyor.
ben de
Bir dakika abi ya.
Gördüğünüz üzere.
Zemzem'i doğruluyorum demedim.
Bir info var, info.
Diyorum.
Sen öldürdün.
Abi info.
Infom var elimde.
Dizemzem öldürdüğü gibi reportladı.
Elimde elimde net info var.
La gözümün önünde yaptı ya. Adam ileri fış diye kaydı. Benim elimde net info var.
Abi konuşabilir miyim?
Gözümün önünde bitti.
Konuş da Zemzem konuş. Şu an yanlış kişi asarsak eğer Frozen.
Abi ben konuşabilir miyim?
Evet, bir dakika.
Frozen lütfen ver.
Abi.
Frozen senin ya- vereceğin en ufak en ufak yanlış yanlış info ile şu
Frozen Dizemzem'e ver lütfen.
Hayır.
anda asılacak ve oyun bitecek.
Abi.
Kaybettik. Arda'ydı imposter.
Oyun bitti abi, bir dinleyin, bir dinleyin.
Yanlış oy vereceğim ve
Gözünü seveyim
Arda ile
kaybedeceğiz.
Dizemzem de.
beyazdı.
Sonra da Tuğberk abi de.
Arda ile beyazdı.
Abi ne yaptınız siz ya?
Dinle bitirdiniz ya.
Arda Arda ya bak boşa boşa kaybettirmeyin gençler.
Bak Tuğberk bana dedi görüyorsunuz.
Abi. Bakın düğmeye ya.
Mikrofonları kapatın. Kapatın mikrofonları, göreceksiniz. Kapat mikrofonu, göreceksin. <laughs> Kazandık. Easy game, easy life. Nereden kazandık diyorum. Yes, ya oksijene geleceksin ya da kaybedeceksin.
Ya oksijene geleceksin kardeş ya da
Al işte ben söylüyorum baştan.
Ben ne dedim? Abi
kaybedeceksiniz.
Ben en baştan
dinlemiyorsunuz ki. Böyle oyun mu olur ya?
Ben düğmeye basıyordum.
Bırak ya.
Nice gençler.
Abi adamlara güvenmiyor ki.
Tam
Tuğberk abi sen de bağıra bağıra bizi susturuyorsun ya.
Tamam, bitti gitti. Bi- bitti gitti.
Evet.
Bağıra bağıra değil gençler. Aynı boku siz de yiyorsunuz. Hiç burada ağlayıp zırlamayın.
aynı boku biz de yapıyoruz. Aynı boku biz de yapıyoruz.
Aynı boku siz de yiyorsunuz. Bir saattir
Aynen.
dedim adam, adam benden çıktı, inanmadım ya.
iki kişi konuştu, iki kişi konuştu. Ben infomu vereceğim diyorum.
Abi
Info verdirtmiyorsunuz. E ben de ne yapayım?
ben inandım sana.
Sizin sözünüzü bastırarak info veriyorum. Siz de aynı
Ben
Ben orada düğmeye
şeyi yaptığınız için
inandım sana.
basmaya gittim.
yaptık. Yapacak bir şey yok.
Sabahtan beri ben bunu söylüyorum zaten.
Yapacak bir şey yok gençler.
Tuğberk abi böyle iş mi olur?
Elinize, elinize.
Nasıl bir gerizekalılık? Creawmate'de böyle şey mi olur yaptın?
Evet.
Ve orada ben şey yapacaktım ya. Ben sana inanmayacaktım orada. Normalde senin vent dediğini görmüştüm ben.
Kimi?
Var ya.
Senin.
Benim ventlediğimi göremezsiniz gençler.
Zemzem gözünün önünde öldürüp reportladı.
Benim ventlediğimi kimse göremez. Başta S S C B çok boş info verdi. Vent'ten de çıkmadım. Vent'te de değildim. Upload görevinin üzerindeydim.
Abi gördüm abi. Ben
Lan yalanınız... Oğlum gerizekalı mısın?
abi görüyorum ben, ben, ben seni görüyorum abi görüyorum.
Vent'in üstündeydim. A- aptal mısın diyorum. Mal mısın diyorum. Bak Vent'e girmedim. Lan imposter benim bak. Şu an oyun bitti. Vent'e girmedim.
Çıktığını gördüm.
Vent'ten de çıkmadım.
Girdiğini görmedim. Çıktığını gördüm. Çıktığını gördüm.
Ya aptal, yemin ediyorum aptal. Videodan izlersin. Eğer öyle bir şey yoksa kardeşim ByNoGame'den elli liranı alırım. Kabul mü?
Aa, o kadar param yok.
Abi bundan sonra bir daha Among Us oynayacaksanız bak
Ya boş yapmışsın o zaman. Yalansa hayır, yalan dolanla oynamayın şu oyunu gençler. Boktan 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 infolar veriyorsunuz.
vallahi oynamayın, gözünü seveyim ya.
Çok boktan infolar veriyorsunuz. Adamı adam diyor ki vent
Ama Tuğberk abi aynısını Zemzem'le yaptınız. Kendinizi savunmak için öyle bir suç atıyorsunuz ki.
hayır ay- hayır sen de sen de çok uzata uzata mesela şey yaptın. E, ondan sonra The Zemzem'le ikiniz atışmaya başladınız. Ulan bana suçlama geliyor, bana söz hakkı tanınmıyor. E öyle olunca ne yapayım?
Ya ben onu da anlamadım. Sağ, ondan sonra diğerkiler niye vermedin abi Frozen?
Niye?
Niye vermedin?
Hayır, niye versinler oğlum? Çok senin infonu senin senin s- ama işte bak, senin mi benim mi doğru söylediğimi adam nereden bilsin?
Konuşman gerek senin. Ver ya, ver dedi, dinle işte.
Info verilecek. Sen direkt verdin. Senin infonun doğruluğunu nereden bilecek?
Ama gözünün önünde. Hayır, şuradan anlayacaklar.
Mesela
Bak onu söylüyorum ya. Dızen Tuğberk'i doğruluyor. Tuğberk abi de doğruluyor.
ben de Zemzem'i
Bir durun durun.
Ama bu ölünün yanında
doğrulamadım işte. Infoya bak. Inf
Ben Tuğberk abi
Tuğberk
Abi bir durun.
doğrulamadım.
hem Dızen'den hem de ben vardım.
Bir durun, ben info vermek vermedim ki.
Bak kendisi söylüyor bunu. Ya bu var.
ama bak şu anda ortada ortada doğrulama yok. Ortada doğrulama yok gençler, siz şu anda hani saçma saçma kendinize haklı kılmak için hani kendi görüşünüzle ilgili şeyler söylüyorsunuz.
Başlatıyor mu abi?
Ortada bir doğrulama yok. Ben diyorum ki hayır, anlamak
Gördün, öldürdüğünü gördün.
Biz
istemiyorsun. Bak, anlamak istemiyorsunuz.
Abi bir durun.
Girişteydim diyorum.
Abi anlamak.
Bakın infoyu daha da bak, infoyu ayırt edemiyorsunuz. Ben diyorum ki kafeteryanın girişindeydim. Senle beraber birisi butona gidiyordu. Sen onu öldürdün dedim. Bu bir infodur. Bu Dızemzem'i savunma değildir. Yalan atıyorsun dedim Dızemzem'e. Bu Dızemzem'i savunmak değildir. Bu direkt seni suçlamaktır. Ben Dızemzem öyle bir şey yapmadı. Dızemzem beni onaylıyor böyle böyle filan da demedim.
Abi Arda bir dakika ya.
Hayır abi bak olay şuydu.
Abi başladın mı abi?
Bir dakika bir dakika ya.
Ya aman be yani boş verin, gitti gitti.
Abi bu ne ya?
Bitti gitti gençler.
Hadi başlatın.
Abi bu arada on elden
Evet gençler, birazcık karışıklık oldu, kusura bakmayın. Hepiniz geldiğiniz için, videomu açtığınız, izlediğiniz için, baştan sona kadar izleyip zevk aldıysanız eğer teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, her gün canlı yayınımız var. Geceleri de var. Geceleri e, Delay'da yayın açıyoruz genel olarak canlı canlı. Geceleyin e, Zula genel olarak. Gündüzleyin de bu aralar Minecraft'a sardık. Minecraft oynuyoruz. Among Us oynuyoruz. Değişik değişik oyunlar oynuyoruz. Takipte kalırsanız sevinirim. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Oradan ailemize, yani ekibimize katılıp beraber içeriklere dahil olabilirsiniz. Discord ekibiyle de gördüğünüz gibi böyle oyunlar oynuyoruz kendi aramızda. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay efendim.